Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nihal ben. Arkadaşlar en ev halim ve en grip <laughs> halimle buradayım. Ee, şurada fark ettiğiniz gibi bir sivilcem var. Artık e, böyle üç başlıklı falan bir sivilce. Fotoğrafını çekmiştim, şuraya bir yere eklerim. Ee, bakarsınız. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. İsterseniz başlayalım mevzuya. Gördüğünüz gibi başlıktan da bir e, sivilce bandı deneyeceğiz. Hiç sivilce çıkmazdı benden. Sanıyorum gripten dolayı oldu, bilmiyorum. Şöyle üç başlıklı dev şeklinde sivilcem var. Ee, bir bant deneyeceğiz birlikte. İsterseniz önce e, o banta bakalım. Bandımız bu. Arkadaşlar markası Jejudo. Şöyle göstereceğim ya da şöyle ters oldu. Yine ben onun düzünü de eklerim. Görürsünüz. İçerisinde iki çeşit, yani iki boy anlamında iki çeşit ve otuz altı adet pet var, yani bant var. Ee, peki bu bantın özelliği ne? Nasıl kullanıyoruz? Sonuç ne olacak? Bunları paylaşacağım sizinle. Sonuç ne olacak kısmını birlikte göreceğiz. Onu ben de bilmiyorum. İlk defa kullanacağım. Paket kapalı gördüğünüz gibi burada birlikte açacağız. Birlikte uygulayacağız. Ve sekiz on saat kalacak minimum. Ondan sonra ben yeniden çekmeye çalışacağım. Birlikte açacağız burada. Ee, inşallah çekebilirim o bölümünü de. Eğer onu çekemezsem öncesi sonrası fotoğrafları eklerim videonun sonuna mutlaka. Nasıl kullandığımız çok önemli ve e, hangi durumlarda bu bant işe yarıyor o önemli. Ben notlarımı aldım tabii ki videoyu çekmeden önce. E, siyah noktalarda da etkili olduğu söyleniyor arkadaşlar, onu da belirteyim. Onu ayrıca denerim ve e, yorum kısmına ya da açıklama kısmına daha sonra eklerim, güncellerim videoyu. E, siyah nokta, beyaz nokta, sivilceler, akneler diyor ürün için. Sadece kapalı komedonlar var ya, onlarda ya da sivilce işte içte kalmış, e, orada etkili olamayabileceğini söylüyor marka araştırmalarımda. E, on yaş üstü kullanabilir bu arada, onu da belirtmişler. E, mümkün olduğunca temiz içerikle hazırlanmış bantlar bunlar. E, şimdi isterseniz çok uzatmayayım, açalım. Şuradan birlikte görelim içinden çıkan bantları. İki ayrı boyutta otuz altı bant denilmiş. Hemen bakıyoruz. Hı, bakın arkadaşlar, şu şekilde yaklaştırayım. Netliyor mu bilmiyorum. Tabii beni netliyor oradan. Yuvarlak yuvarlak minik bantlar var. Tekrar bakalım başka bir şey var mı diye. Evet, bunu nasıl açıyoruz şimdi?
Arkadaşlar iki boy halinde var. Ben e, küçük olanını kullanamayacağım. Çünkü benim sivilcem üç başlıklı. Ancak büyük olanı yetecek diye düşünüyorum. E, tahminimce bir santim ve yarım santim çapında. Onu da söyleyeyim. Şöyle kenardan açıyorum. Arada da böyle öksürük geliyormuş gibi oluyor. Öksürük nöbetleri çok üzdü beni bu gripimde. İnşallah sadece grip olarak kalır. Evet, e, açması bayağı yordu beni. Çok iyi bantlanmış. Bu arada bir de öksürük nöbeti geçirip tekrar geldim. Bakın şu şekilde çıkartıyorum. Şöyle. Sanıyorum görüyorsunuz artık. Şu şeffaf ve koruyucu, bunu bu şekilde üstüne kapatıp kaldıracağımız zaman ürünü korumamız gerekiyor. Hemen başlayalım isterseniz. Bu arada dikkatimi çekti. Ee, ürün otuz bir Mart iki bin yirmi altıya kadar son kullanımı diyor. Yaklaşık dört yıl kullanımı var. Kullanabiliyoruz. Şimdi bantı çıkartıyorum. Evet. Üç başlıklı devin üstüne yapıştırıyorum. E, bölgenin temiz ve kurulanmış olması gerekiyor. Herhangi bir makyaj artığı falan olmaması gerekiyor. Bu arada bende makyaj sadece maskara ve allık var. Çünkü çok renksiz yüzüm hastalığımdan dolayı. Biliyorsunuz uzun zamandır. Bir koku var, böyle keskin bir kokusu var. Evet. Yapıştırdık. Şimdi minimum sekiz saat kalmak zorunda e, bant burada. sekiz saat sonra alacağız. Arkadaşlar e, hidrokoloid denilen, hidrokoloid sanıyorum doğru söyledim, bir bant bu. E, özelliği nedir? Onu da not aldım. İşte kendinden yapış, e, yapışkanlı yara örtüsü diye geçiyor. E, yara akıntısı ile temas ettiği zaman jelleşiyor. E, sanıyorum ki bu e, enfeksiyon olayını engelliyor aynı zamanda ve sivilcenin içini boşaltıyor. E, vaadi bu. Hemen ben bunu bu şekilde bantladım. Şu anda saat iki civarı. Ee, işte on gibi, on bir gibi tekrar karşınızda olurum muhtemelen. Sistemi bozmayacağım. E, tripod burada kalsın. Bu şekilde.
E, saat on gibi, on buçuk gibi açacağız, bakacağız karşımıza ne çıkacak, e, karşımıza nasıl bir görüntü çıkacak. O üç başlıklı, e, iltihaplı sivilce ne hale gelmiş olacak. Aynı da kalabilir, efendim tamamen hepsinin içi boşalmış olabilir. E, bir bakacağız duruma. Tekrar geleceğim ben.
Selam yeniden. sekiz saati tamamladık ve ben tripod karşısına tekrar geçtim. Sizi selamlıyorum, ürünü gösteriyorum ve bant. Bant sekiz saattir burada duruyor. Şimdi sökeceğiz onu. Endişem var, acaba acır mı acımaz mı diye e, heyecanlıyım. Şimdi dikine çıkartmaya çalışıyorum bantı yavaşça. Endişe de ediyorum. Acıyacak mı acımayacak mı? Hayır, hiç acımadı. Kolayca çıktı bant. Şu anda şaşırıyorum çünkü üç sivilceden büyük olanını almış. Eşime bakıyorum bir yandan da. Yani bu kadarını beklemiyordum işin açığı. O büyük olanı almış o küçük bant. Jelleşmiş. Ee, orada görünüyor ama sizinle o görüntüyü net olarak paylaşmak istemedim. Çok hoş bir görüntü değil. Gösteriyorum size. Sadece iki tane küçük olanı kalmış. Ee, şimdi ne yapacağım diye düşünüyorum. Acaba ikinciyi yapsam bir zararı olur mu? Sonuçta her şeyi deniyorum. Bunu da denemek istedim ve burada size gösterirken de o bölümü düşünüyorum, ikinciyi tekrar etsem mi? Hemen hızlıca ikinciyi kullanmayı planlıyorum burada ve geçiyorum ikinciye. O kalan iki küçük bölüme de bir tane bant yapıştıracağım. Jejudo bant yapıştıracağım ve sabahı bekleyeceğim. Bu karardayım bu aşamada. Dediğim gibi en fazla bir santim filan büyüğünün çapı. Onu alıyorum dikkatlice o iki tane minik olan sivilcenin üzerine yapıştırıyorum. Çok da hoşuma gitti bu durum arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğim. Daha doğrusu bununla yatacağım. E, minimum sekiz saat bekleyeceğim e, diye düşünürken on saati buldu benim. E, on saat sonra tekrar çekim yapacağım. Ama on saat sonra bantı çıkartırken kayıt etmemiş kamera. O sebeple bant çıktıktan sonraki halini göreceksiniz. Şu anda yüzümün yeni kalkmış şiş haliyle beni izliyorsunuz. Sıfır makyaj. Ee, bakın <laughs> bantı da gösteriyorum. Sadece kızarıklık var. O iki küçük yeri de almış bu sivilce bandı. Yani hoşuma gitti arkadaşlar bu durum. Evet, yaklaşık otuz saatlik bir maceranın sonuna geldik. An be an size çekmeye çalıştım Jejudo bandı. E, gördüğünüz gibi otuz altı adet demiştim size, buradan çok daha yakın göstermek istedim bu vesileyle. Şunlar bir santim filan, e, diğeri de yarım santim çapında diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar aşama aşama gördünüz. Lütfen nasıl kullandığıma, nasıl başladığıma dikkat ederek siz de uygulayın. Nereden alacağım derseniz aşağı link bırakacağım ben açıklama bölümüne. Oraya da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.